Hacı Bektaş Veli Efendim Horasan'da Ahmet Yesevi, Pir Ahmet Yesevi bunların okutmuş, eğitmiş, demiş ki asanızı atıyorum bak demiş. Herkesin asasının düştüğü yer onun memleketi olacak demiş. Hep okuttuğu evliyalar, on iki evliyaya ayrı ayrı yerlerini düştüğü yeri söylemiş. Hacı Bektaş Veli Efendi demiş ki senin asan demiş Kayseri'yle Kırşehir'in arasına düştü demiş. Git asanı ara bul demiş. Kim evvel evtasını bul da gelirse demiş, evliyaları çerçöşe başı o olacak demiş. Hepsine söylemiş ayrı ayrı. Hacı Bektaş Veli Efendi geliyor, Kayseri'yi keşfediyor, Kırşehir'i keşfediyor. Asasını Hacı Bektaş'ta buluyor, sürüp varıyor. Sen evliyaların başısın diyor.
Beş.
Çerçöşe başısın sen diyor.
Yok beş tane onlar ayrı.
Senden evvel gelen duan olmadı diyor. O yedi evlerde de, iki saat sonra yedi evlerde de İdris Hoca varmış. İdris Hoca da kadıncığın kocasıymış. Kadıncı hanımın kocasıymış. O da geliyor, orada bunu görüyor. Selamun aleyküm diyor, aleyküm selam diyor. Hemşerim sen nerelisin diyor, ben Horasanlıyım diyor. Horasan pirlerindenmiş. Diyor, he diyor. Burada ne yapıyorsun diyor. Ne yapayım kardeşim, ben geldim bugün bu gece burada yatacağım diyor. Sabahta kalkacağım, kısmetimi arayacağım diyor. Hayır burada yatamam ya diyor. Ben hemen misafir ol diyor. Hanımın adı ne diyor? Kadıncık diyor. İyi olayım diyor. Bunu götürüyor evine misafir ediyor. Bunun evinde misafir arasıysa bu. Kardeşi Sarısmay da geliyor. Kardeşim diyor, sen bu doğum kurdunu getirdin de diyor. Ne evinde besleyip duruyorsun ya diyor. Gelin var, kız var diyor. Adamı bırak geçsin diyor. Yok kardeşim yok diyor. Bu adam kısmet arıyor diyor. İyi bir adam diyor. Bizim köy malda güzel de yok diyor. Bu adam benim evime gelir, benim evime böyle bereket oldu diyor. Sen nasıl konuşuyorsun öyle diyor. Ya böyle onun öyle dediğini de bir şey bilmem mi biliyor tabii. Bunu koyun mallarına çoban tutuyorlar sana diyeceğim.
Evet.
Çoban tutuyorlar. Şurada geliyor yağarken şuradan da çitten geliyor o Sarı İsmail. O kızlarını buna katmak istiyor. Sarı senin okuzlarını gütmem diyor. Niye benim okuzlarımı gütmüyorsun diyor. Rüyamda gördüm senin okuzlarını kurt yiyecek diyor. Hani hünerini gösterecek ya.
Evet.
Gösterecek ya. Bu zorla şerle sürüyor gidiyor. Gitme gitme diyor, malını emanet üstüme almadım diyor. Malın kurtlar yiyecek diyor. Şimdi sen tokatlarım diyor, bak diyor.
Sen asarım keserim, bunu bana baskı yapıyor, gidiyor. Gidiyor, bugüne çağırıyor. Malın başı boş kaldı, haberin olsun diyor. Malın başı boş kaldı diyor. İki kurt geliyor, bunun mallarını yiyor burada. Yediğini yiyor, yemediğini alıp koyup gidiyor. Ne eti var, ne kanı var, ne kokusu var, hiçbir şey yok. Alıp koyup gidiyor. Akşam var ki, hani benim mallar diyor. Ben senin malını teslim almadım olmak ki diyor. Senin malın kurtlar yedi diyor. Ben diyor ki kardeşim, bak kardeşim diyor, mesela demedim bu adam iyi bir adam diyor. Diyor. Bak ne diyor bana diyor. Malını kurtlar yedi diyor diyor.
Zarar nasıl diyor?
Peki şimdi ne olacak bu diyor. Ne yapar kardeşim diyor, kurtlar yediyse diyor, bakarız diyor. Gerekirse öderiz diyor, gerekmezse ödemek diyor. Hacı Bektaş de diyor ki, efendim, diyor hoca ödemem ödemem diyor. Gidin nereye gitsin diyor. Gidiyor Kırşehir'e bu malzemeyi veriyor. Buraya keşif var, hakim geliyor, savcısı geliyor. Liderci adamlar geliyor, güzel toplanıyorlar. Hakim diyor ki, Hacı Bektaş diyor, sen bu adamın mallarını niye kurda yedirdin diyor. Ben buna söyledim diyor, olmaz olmaz senden şunu diyor, kurtlar da yedi. E hani kurtlar yediyor diyor, hani ne kurdu yediğini ne eti var, ne gemi var, ne gemi var, ne bir şey var diyor. Aldılar gittiler diyor. Ödeyeceğim diyor, Bektaş bu malları diyor, hiç yolu yok diyor. Ödeyeceksin diyor. Ödemem Hacı Bey, ödemem diyor. Niye ödemiyorsun diyor. Benim şahidim var, şahidim diyor. Kim senin şahidin diyor. Ya da çobanın şahidi kim olur? Şahit dağlar taşlar diyor. Ödeyeceğim Bektaş diyor, sen yalan söylüyorsun, dağdan taştan şahit olmaz diyor. Adam mallarını sattın diyor, para koyuna koydun diyor. Yani de kaçıp gideceğim değil mi diyor. Bir mesnet söküyor, bir dizi veriyor, yer koyuyor, iri diyor. Bu taşlar nereden gelirse gurur gurur geliyor. Beşiniz gelin bak, beşiniz gelin, gelin durun diyor. Bu beş taş geliyor. Şu taş yetişemez, geride kalıyor. Ha, şu taş diye geliyor, şu taş aynısını anlatıyor. Hayır, bizim gözümüzü boyadın diyor. Bu taşı dile getirin, konuş nasıl diyor, nasıl diyor, sen nasıl? Doğru, hadi taş doğru. Tarıklar diyor ki, öyle de koltuğu bakacakmışsın ki.
Oluyor tabii.
Normal hayat dile gelip konuşuyor. Hani oturuyor.
Bektaşi şeyde.